Allahu Teala Hazreti Adem'i halk etti. Hazreti Adem'den Hazreti Havva'yı halk etti. Şimdi ta konunun başlangıcı buradan başladığımız zaman Hazreti Adem, Allahu Teala ne diyor? İki elimle yarattığım. Şimdi Allahu Teala bazı yarattığı varlıkları tek eliyle yarattığını ifade etmekte. Bazı Hazreti Adem'i ise iki eliyle yarattığını ifade etmekte. Yani cemal ve celal sıfatlarıyla tüm hepsine mazhar kıldığı bir varlık Hazreti Adem. Hazreti Adem'i halk ettikten sonra Allahu Teala Hazreti Havva'yı ise Hazreti Adem'den halk etti. Dolayısıyla Hazreti Adem emir aleminden yaratılmışken Hazreti Havva mülk aleminden yaratılmış oluyor. Yani var olan şeyden yaratıldı Hazreti Havva. Var olan Hazreti Adem'den. Hatta geçer ya hani sol kaburga kemiğinden. Burada teşbihi bir anlatım olabilir.
Elhamdülillah.
Bunun çok detaylı izahatı olabilir. Onlar ayrı bir konu. Bunlar çok farklı yorumlar yapanlar var bu konuda. Hani sol kaburgasından yaratıldığı mevzusu. Bu zahiri kaburga değildir. Burada teşbih bir anlatım vardır gibicesine izahat yapanlar da var. O konuya girmeyeceğiz. Onu Allah-u Alem, orasını Allah bilir. Bilemiyoruz o sol kaburgadan kasıt nedir. Şimdi burada yaratılmış olan Hazreti Adem'den yaratıldığı için Hazreti Havva mülk aleminden yaratılmış oluyor.
Elhamdülillah.
Mülk aleminin diğer adı şehadet alemi. Yani şu an bulunduğumuz alem. Dolayısıyla erkek maneviyatta daha hızlı terakki edebilirken, hızlı ilerleyebilirken Allah'ı bilmek, tanımak ve kulluğunu kamilen yaşamak hususunda kadında bu hal biraz daha yavaş. Mülk aleminden yaratılmış olması hasebiyle kadında mülke doğru bir meyil var. Yani dünya şehadet aleminde var olan nesnelere, mala, mülke, güce, altına, paraya, şana, şöhrete, gösterişe, elbiseye, yani mülk aleminde olan, var olan şeylere karşı kadında bir meyil var. Bu yaratılışından gelen, mülk aleminden yaratıldığı için o alemdeki şeye meyili fazla. Erkek de işte melekut aleminden olması hasebiyle o tarafa doğru meyili daha yoğun bir şekilde. Bundan dolayıdır ki işte bu hakikatlere vakıf olmak, Allah'ın birliğini, tevhid meselesini anlamak, idrak etmek, kadınlara, erkekleri kıyaslarsak kadınlarla, erkeklerde bu kemale ulaşma erkeklerde daha fazla açığa çıkmış. Resulullah Efendimiz diyor ya, kemale erenler erkeklerde birçok kimse olmuşken kadınlarda Asiye ve Meryem'dir diyor.
Kadınlar.
Kemale eren kadınlarda o zaman bu sözü söylediği zamana kadar Resulullah Efendimiz iki kişi kemale ermiş.
Evet.
Asiye ve Meryem'dir diyor. Baktığımız zaman kadından peygamber yok.
Elhamdülillah.
Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri 40'ların içerisine kadar, İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri de aynı şeyi söyler. 40'lar makamına kadar kadının çıkabildiğini, 40'ların içerisinde kadının bulunduğunu söyler.
Eyvallah.
40'ların üzerinde 7'ler makamı vardır. 7'lerin üzerinde 3'ler makamı, ondan sonra işte bir kutup dediğimiz makam vardır. 40'ların üzerindeki makama kadının çıkışı yok. Kadında böyle bir 40'ların üzerindeki makama çıkış yok. Kadının çıkabileceği makam 40'lar makamı. Yani o 40 kişi denilen dünya
Elhamdülillah.
Devamlı kıyamete kadar olacak mı o 40'lar abi?
üzerinde. Tabi var.
Evet.
40'lar, 7'ler, 3'ler, 1'ler, onun bir üstü.
Onun bir üstü 7, onun bir üstü 3, ondan sonra
Yani bu 40'ların bir üstü dediğimiz 7'ler gene o 40 kişinin içindeki o has olan 7 kişi. O 7 kişinin içerisinde has olan 3 kişi.
3 kişi. Ondan sonra.
O 3 kişinin içerisinde has olan işte insanı kamil dediğimiz o kutup, zamanın kutbu dediğimiz kişi de bir kişi oluyor yani. Burada 40'lar makamına kadar kadının çıkışı olabiliyor. Kemale eren. Burada bakın mesela cuma namazının farziyeti hususunda anlatırken Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri erkeğe farzken cuma namazı kadına farz değil.
Eyvallah.
Kadına farz olmayışının sebebi kadın Allah'ın birliğini bilmede erkekle aynı seviyede değil.
Elhamdülillah.
Allah'ın birliğini bilme hususunda erkekle aynı seviyede olmadığı için kadın, cuma namazı kadına farz değil. Her kim ki hangi kadın kemalatta o noktaya varır da diyor Allah'ın birliğini gerçek manada tevhidi idrak ederse, bilirse Allah'ın birliği mevzusunun ne demek olduğunu, o zaman o kemale ermiş olur ki öyle kadına cuma namazı aynı erkeklere farz olduğu gibi farzdır der Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Çünkü artık o er meydanına çıkmıştır. Hani tasavvufta tabir edilir ya, er meydanı denilen.
Evet.
Er meydanına denilen yerde cinsiyet kalmaz. Kadınlık, erkeklik diye bir mevzu bahis yoktur. Ruhların yaratıldığı hakikatleri itibariyle cinsiyet yoktur.
Elhamdülillah.
Ruhlarımızın hakikatleri itibariyle orada cinsiyetten söz edilemez. Yani kadın ruh, erkek ruh diye bir şey yok.
Evet.
Orada ruhun özü, cevheri, hakikati itibariyle cinsiyet yok orada.
Dünyada var.
Burası er meydanı denilen nokta. İşte o er meydanına bir kadın da ulaştıysa onda cinsiyet kalkar.
Zaten hormonlarla çıkan bir şey cinsiyet.
Efendim?
Hormonlarla çıkan bir şey cinsiyet. Bir iğneyle bile erkeği ya da kadını değiştirebiliyorlar. Hormonlarla ilgili.
Hormonlarla çıkan bir şey. Vücut, şimdi o da ayrı bir şey. Mesela doğuştan hünsa denilen bir mevzu var. Hünsa, işte çift cinsiyet taşıyan mevzular.
Hı hı.
Evet.
Mesela tabii burada bu artık Allah-u Teala'nın yaratmasıyla, halk etmesiyle o kişi de çift cinsiyet halde dünyaya gelmiş oluyor.
Bitkilerde, hayvanlarda da var.
Belki bu artık tıp ilerlediği için, teknoloji ilerlediği için bu kişi belli bir yaşa gelince bu iki cinsiyetten birini hangisine meyili fazlaysa seçebiliyor. O cinsiyete yönelebiliyor, bir takım ameliyatlar geçirebiliyor.
Evet.
Onlar ayrı bir konular tabii de. Şimdi kadınla erkek mevzusuna gelirsek kadın edilgen. Edilgen, erkek etkendir.
Peki.
Burada Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Kadın hususunda, şimdi burada kadınlar, feministler olayı çok farklı yorumluyorlar. Kadının aklı yarımdır, kadının dini yarımdır diyor. Hatta bu hadis-i şerifi işte almayan, kabul etmeyen de var. Sahih değil, uydurma diyen de var. Sanki burada kadını bir aşağılama varmış gibi düşünüyorlar.
Eyvallah.
Ama burada bir hakikat bahsediliyor, orayı göremiyorlar. Kadının dininin yarımlığı, kadının erkek gibi namazını daim surette hiç aralıksız kılma imkanı olmadığı için, kadınlara has özel oruç için, özel günleri olduğu için o zaman namazdan, oruçtan muaflar mesela
Oruç içinde geçerli aynı şey.
Evet.
kadınlar. Ama erkekte böyle bir şey söz konusu değil.
Aynen.
Yine kadının dininin yarımlığı bu demek oluyor yani. Kadın dininden yarımdır dediği sözü bu. Yani namazları belli bir süre kılamazlar.
Elhamdülillah.
Oruçlarını o dönemlerde tutamazlar anlamında.
Evet.
Aklının yarımlığı ise işte az önce cuma namazının meselesinde verdiğimiz örnekte belirttiğimiz gibi tevhidi, Allah'ın birliğini birleme hususundaki idrake kadınların çoğu ulaşamaz.
Elhamdülillah.
Kemale eren erkekler bu yüzden çok fazladır. Peygamber Efendimiz onun için diyor. Erkeklerden birçok kimse kemale ermişken kadınlardan Asiye ve Meryem ermiştir diyor. Yani Allah'ın birliğini birleme hususunda bu kemal noktasına kadın ulaşamıyor. Ulaşamaması hasebiyle de işte ne oluyor? Aklı yarım oluyor.
Elhamdülillah. Eyvallah.
Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri bu aklının ve dininin yarımlığı mevzusunu bu şekilde açıklamış oluyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de baktığımız zaman hangi suredeydi tam olarak hatırlayamıyorum. Bakara suresinde mi geçiyordu? Erkekler kadınlar üzerinde bir derece.
Bakara suresinde.
Bakara suresinde geçmesi lazım.
Bir derece üstündür.
Evet, bir derece üstündür mevzusu. Bunu kimisi bu ayeti yorumlarken işte yaratılış olarak ele almışlar.
Nisa suresine de geçiyor bu.
Hani önce Hazreti Adem yaratıldı ya, Hazreti Adem'den de Hazreti Havva yaratıldığı için dereceden kasıt odur mahiyetinde tefsir ediyorlar, açıyorlar.
Elhamdülillah.
Farklı boyutlarda açılma durumu da var yani kadından erkeğin. Dinimizi incelediğimiz zaman, şeriatı incelediğimiz zaman ne diyor? Kadın kocasına tabi olması lazım.
Yardımcı yani. Yardımcı olacak.
Yardımcılık var tabii, o ayrı bir şey de.
Bizde de var gerçi.
Mesela kocasının emri dahilinde aile, yuva hayatını devam ettirmesi, idame ettirmesi kocasının emri dahilinde. Kocasının emrine muhalif ya da haberi olmadan kendine ait müstakilen bir takım hareketler yapamaz kadın.
Mesela kocasının eve iaşe için getirmiş olduğu paranın kocası haberi olmadan bir kısmını alıp da kendi kafasına göre tasarruf yapamaz. Başka bir tarafa veremez. Böyle bir şey yaparsa vebal alır. Allah hesap sorar. Burada ne oluyor? Kadın kocanın belli noktalarda emri altına girmiş oluyor. Bu dinimiz, şeriat bu şekilde bunu izah etmiş.
Elhamdülillah.
Kadının belli yerlerde kocasına tabi olması gerekiyor. Onun müsaadesi nispetinde hareket edeceği yerler var. Bu şey değil. Allah'ın emrini uygulamak hususunda değil. Allah'ın emrini, farz olan emirlerini uygulamak hususunda kadın karısını kısıtlamaya kalkarsa koca, o hususta kadın kocasını dinlemez. Dese ki kadın karısına namaz kılmayacaksın,
Eyvallah.
farz olan Ramazan orucunu tutmayacaksın derse böyle bir şey dinlemez tabii kadın.
Ne?
Ama nafile orucu farz olan değil, nafile. Ramazan'da tutamadığı oruç kaza etmesi değil, nafile. Orucu tutmaya niyet etmeye kalkarsa kadın, kocası müsaade etmeyebiliyor bakın şeriatında.
Örnek var tabii.
Nafile orucu ancak kocasının izniyle tutabilir kadın.
Hiç vebal almaz mı erkek?
Ya o ayrı. Fakat izne tabi bırakmış.
Ruhsat var.
Ruhsat var.
Ama bir vebal de.
Ama izne de tabi. Yani kadın kocasını razı etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Buradaki inceliği bu şekilde anlayalım. Kocasının razı olmaması durumunda nafile oruca niyet edemez kadın.